Arkadaşlar, bugün sizlerle DualShock üç ve DualShock dört karşılaştırması yapacağız. Mutluluk Diyarı kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Efe. Ee, hiç uzatmayıp konuyu diğer direkt DualShock üçümüze bakıyoruz. Kablolu bir DualShock üç kendisi. Ve DualShock dörde geçelim. Kablosuz bir DualShock dört kendisi. Evet, hiç uzatmayıp özelliklerden başlıyoruz. En iyi, en kötü özelliklerden biri DualShock üçte yapılmış. Analog kısmında elimiz kayıyor. Elimiz terlerken kaygan oluyor ya da normalde de işte şöyle. Ama gelelim DualShock dörde. İşte DualShock dörtte öyle değil. Gelelim ikinci kısma. DualShock üçte şu kısımda Start Select bulunan köşe Start Select yazısında DualShock dörtte böyle dokunmatik yüzey var. Yazı yazarken şöyle dokunmatik yüzey elinizi şöyle yapıp yapmanız yeterli, basıp yazıyı seçmeniz yeterli olacaktır. Yani ki. Üçüncü kısma gelelim. Üçüncü kısım arkalarda DualShock üçte işte gördüğünüz üzere tuş yapılmış. Kayıyor yine elimiz terleyince. Ama gelelim DualShock dörde. DualShock dördün ki muhteşem özellikle yapılmış. Kaymıyor. Kaygan bir yüzey olmayacak. İkisinin arasındaki farklardan zaten çoğunluğu kayganlık yüzey. DualShock dörtte, e, DualShock üçte şurada analog tuşu yazısında altta ışık yanıyor. Ama DualShock dörtte e, analog tuş yerine P S düğmesi var. Ve DualShock üçte olmayan bir özellik. İşte şurada görür müsünüz? Heh, tamam. Şuradaki tuş, pardon, hoparlör gibi yer. Oyunun sesini yoksa yani televizyonunuzun oradan verebiliyor sesini. Gelelim dördüncü özelliğe. Pardon, beşinci özelliğe. Şu tuşlar. Yine kayganlık. Gene şu tuşlarda kayganlık. Ve mat bir tuşlar. Şurası kayganlık. Kaygan bir yüzey. Ama gelelim DualShock dörde. Hiç öyle bir şey kullanılmamış. İşte öyle de şuraları hiç kayganlık bir yüzey söz konusu değil. Gelelim ee, başka kısma. Şöyle DualShock üç elimize aldığımızda biraz küçük geliyor arkadaşlar. Ya elim böyle biraz alta yatıyor. Ama DualShock dörtte muhteşem bir özellikle çok güzel gelebiliyor.
Ee, gelelim bir başka özelliğe. DualShock üçlerimizde şurada bir ışık belli olmuyor. Şu köşede görür müsünüz bilmiyorum. Ee, bir giriş olduğu zaman bir ışık yanıyor. İki giriş olduğu zaman iki ışık. Üç giriş olduğu zaman üç ışık, öyle öyle devam ediyor. Ama DualShock dörtlerde bir kişi olduğu zaman şurası mavi ışık. İki kişi olduğu zaman kırmızı ışık. Üç kişi olduğu zaman değişiyor böyle. Tam aklımda değil. Ee, gelelim bir başka özelliğe. Oyunlarda mesela P E S iki bin on beş ya da P E S diyelim. Ee, ya gol attığınızda ya da bir, bir şey yaptığınızda hiç videoyu görmeden select tuşuna basıyorsunuz. Pardon, start tuşuna basıyorsunuz. Ama DualShock üçlerde, dörtlerde op-, option tuşları var. Şu köşede, oraya basmanız yeterli oluyor. Anlatmak istediğim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.